Bir süre önce koronavirüse yakalanan Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt evinde gördüğü tedaviyle sağlığına kavuşarak görevinin başına döndü. Belediye personeli Başkan Söğüt'ü alkışlarla karşıladı. Koronavirüs testi sonucu pozitif çıkmasının ardından karantina altına alınan ve evinde tedavi gören Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt sağlığına kavuştu. Evinde gördüğü on dört günlük tedavisinin ardından Başkan Söğüt görevinin başına geçti. Belediye binasına giden Başkan Söğüt bina önünde çiçekle karşılandı. Söğüt görevinin başına döndüğü için heyecanlı olduğunu ifade etti.
Bütün dünyayı etkisine altına, altına alan Covid on dokuz e, rahatsızlığım sebebiyle on dört gündür aranızda yoktum. Hamdolsun sürecimizi sağlıklı bir şekilde tamamladık ve şimdi aranızdayım. İşimizin başındayız çok şükür. Ee, bu süreçte özellikle bizi arayan, soran, bize dua eden tüm dostlarımıza, herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. İlim Tepe yolu bak, en önemli proje.